Erdemli'de bir güzel sergi daha açıldı.
Çok mersi, çok sağ olun. Teşekkür ederim. Gerçekten.
Hayırlı olsun.
6 yıllık çalışmanın ardından 200 eserden oluşan sergi Emine Kurtulan Sanat Evi'nde gerçekleşti. Serginin açılışına Erdemli Kaymakamı Aydın Tetikoğlu katılarak sergiyi gezdi.
O zaman yaptıktan sonra sertleşiyor.
6 yıldır Emine Kurtulan Sanat Evi'nde eğitim gördüğünü ve çok güzel eserlere imza attığını belirten Meltem Korkusuz, uzun süredir yapmak istediği sergisinin de açılışını yaptığı için çok mutlu olduğunu belirtti.
Ben Emine Meltem Korkusuz. Ankara'da büyümüş, sonradan Erdemli'ye aşık olmuş, buraya yerleşmiş, Emine Hoca'nın sayesinde resim yapan bir kişiyim. Evet. Emekliyim. Vaktimi resim yaparak geçiriyorum. Mutluyum. Ben hemen hemen 6 yıldır bu kursa devam ediyorum ama 15 yıldır bu kurs var. Emine Hoca'nın dokunduğu birçok arkadaşım var. Yani inanın sayısını bilmiyorum ama herhalde 50'yi geçmiştir dokunduğu kişiler, öğrettiği kişiler. Eserlerimiz çok fazla. Benim sadece kendi adıma 31 tane eserim var. Ama Emine Hocam'ın, diğer arkadaşlarımın yaptığı eserler, vallahi inanın sayısını bilemeyeceğim. Yani 150, 200 belki daha fazladır. Burada herkesin gönlüne, ruhuna dokunduğu Emine Kurtulan Hocam ve onun sayesinde bizler de bugün, ben bugün kişisel sergimi açıyorum. Darısı diğer arkadaşlarıma diyorum.
Kaç gün açık kalacak serginiz?
Bugün burada açılış yapıyoruz. Yarın da Nova City'de birinci giriş katında bir halka açık orada sergimiz olacak. 2 günden ibaret. Tabii ki eserleri satmak isterim. Almak isteyenlere, beğenenlere. Benimle iletişim kurup yani geldiklerinde, beğendiklerinde işte öğretmenimizin bize hani bedelini tabii belirlediğimiz bazı rakamlarla satmak isterim. Bundan da onur duyarım. Birileri alıp da evinde bunu sergilerse. Hani, yöresel Erdemli'yi, bu yöreyi tanıtan çok eserimiz var. Tarihi yerlerden alınmış çok eserimiz var. Yani örnek aldığımız çok eserimiz var. Yani beğenilmeyeceğini düşünemiyorum. Tabii ki bunlar özellikle mozaik resimlerimiz. Bunlar, bütün bunların hepsi elde tek tek yapılmış resimler.
Yerleştirilmiş, renklendirilmiş. Mozaikler gerçekten çok fazlasıyla zaman alıyor. Aslında bütün resimler zaman alıyor ama mozaikler özellikle daha da fazla bir emek istiyor. Bir de hani tarihi tekrar yenilemek, bu da güzel diye düşünüyoruz ve bu yön üzerinde gidiyoruz.
Hepinizi bekliyoruz.
Evet. Sanatseverleri sergimize bekliyoruz. Onurlandırırlarsa bizi çok mutlu oluruz.